Merhabalar. Berat dur Berat.
Yani buraya şey.
Ha? Berat havaya bak.
Şuraya dur bakalım ne var
Ben işiyorum ya sikerim.
Tamam. Burada önceden bir şeyler çalışıyormuş herhalde orada.
Berat.
Bir şey vardı.
Video çekiyorum ben gel.
Orası şey işte. Bir şey var. Burada da
Berat örümcek.
nerede?
Bilmiyorum oğlum, bir yer, gördüm ağ attı bir yere.
Aha.
Sikim kafanda. <laughs> Kafandaydı.
Siktir.
Attın mı, ne yaptın? <laughs> Bak bakayım buraya bak. <laughs> Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz. Neyse çıkalım. Dur aşağı.
Ama sen şuraya bak.
Aşağı düşme.
Burası mutfak herhalde.
Burası tuvalet falan filan.
Aga düşüyorum, beni çekiyorlar.
Yemin et.